Anlamı, Rabbin kesin olarak şunları emretti. Ancak kendisine ibadet edin. Anne babaya iyilik edin. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlılık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile demeyesin. Ve onları azarlama. İkisine de tatlı söz söyle. İkisine merhametli davranarak tevazu kanatlarını indir ve şöyle de. Ey Rabbim, onların beni küçükken terbiye edip yetiştirdikleri gibi sen de onlara rahmet eyle. Ey ana babasına eziyet eden insan! Allah'ın azabından kork. Onlara gerektiği gibi şefkatli davran. Asla kalplerini kırma. Bir dediklerini iki etme. Ey ana babası yaşlanıp da onları başından salıp ilgilenmeyen asi insan! Sen unutmuş olsan da anan sen küçükken senin pisliğine katlanırdı. Yemeğini tabağına koyarken en güzel parçasını seçerdi. Sana az mı bakıcılık yaptı? Az mı uykusuz kaldı senin için? Az mı ağladı senin için? Az mı yaptığın hatalarını baban sana kızmasın diye gizledi? Bir gün olsun sırlarını açık etti mi? Seni kapının önüne koyarak evden kovdu mu? Sen uyumadan kendisi uyudu mu? Neden sana en çok ihtiyaç duydukları bu anda onları evden atıp aşağılarsın? Neden ağır sözler konuşarak kalplerini kırarsın? Huzur evlerine sokabilmek için çaba sarf edersin. Onların karşısında bir kralın karşısındaymışsın gibi dur. Asla sözlerini kesme. Sesini onlara karşı yükseltme. Kötü söz söyleme. Unutma ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde mealen şöyle der. Allah'ın rızasına ulaşmanın yolu ana babayı razı etmekten geçer. Ey ana babası sağ olup da kıymetlerini bilmeyen gafil insan! Onların sana muhtaç olduğu bu dönem senin için büyük bir nimettir. Bu nimeti elinden kaçırmadan değerini iyi bil. İbn Abbas Efendimiz der ki, elbiseni dahi yanlarında çırpma ki tozundan onlara bulaşmasın. Unutma ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde mealen şöyle der. Allah kullarının işledikleri günahlardan dilediğinin azabını ahirete bırakır. Sadece ana babasına eziyet edenin cezasını hem dünyada hem de ahirette verir. İşin gücün nasıl rast gitsin ana babana eziyet ediyorsan?
Başından belalar nasıl eksilsin ana babana küfrediyorsan? Eline attığın her dal nasıl kurumasın ana babanın kalplerini kırıyorsan? Unutma ki Allah sana da çocuk nasip eder ve yaşlanırsan aynı duruma sen de düşebilirsin. Kendini onların yerine koy ve onlara karşı davranışlarını sorgula, kendine çeki düzen ver ve tövbeni hemen et. Ana babana saygıda kusur etme, sözlerine günahlar dışında itaat et. Ölüm gelip seni bulmadan, ahirete göçmeden uyan bu gafletinden ey gafil.